Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda bir ışıldak tamir videosuyla karşınızdayız. Daha önceki ışıldak tamir videolarımızın tamamında ışıldağın kendi ledlerini kullanarak akülerini değiştirip ışıldağı kurtarmıştık. Ama bu projemizde çok daha farklı bir şey yapacağız. Belki de ilk defa yapılan bir şey olabilir. Şu şekilde modül led dediğimiz piyasada satılan ürünler var. Bunları buradaki ledleri iptal edip bu ledleri üzerine yerleştirip çok farklı bir şey yapmaya çalışacağız. Daha önceki ışıldak tamir videolarımızı izlemeyen isteyen arkadaşlar varsa videonun açıklama ve yorum kısmında linklerini eklerim. Bütün ışıldak tamir videolarımıza oradan ulaşabilirsiniz. Bu tarz ışıldakların en büyük sorunu akü problemi. Hemen içerisini açıyorum. Bakın iki adet küçük aküsü var. Bunları birbirine paralel bağlıyorlar. Daha uzun süre ışık kullanabilmek için. Ama bakın şuradaki akü şişmiş. Kenarında şurada akıntılar var. Yani akü ömrünü tamamlamış. Yeni bir akü alayım deseniz maliyet çok yüksek olduğu için genelde bunları şu şekilde lityum pillerle modifiye ediyoruz. Bakın şu şekilde akü sistemi bozulunca üzerindeki iki direnç de muhtemelen patlamış. Bunun tamirini yapsanız bile aküyü almak isteseniz gerçekten maliyet çok yükseliyor veya bunu anlamıyorsanız uğraşması çok zor ve hiçbir elektronikçi de bu işte uğraşmaz. Çünkü maliyetini aşar, ekonomik olmaz. Elimde şu şekilde bir güç kaynağım var. Güç kaynağımı 3.4 volt ayarladım. Bu ledler için yeterli voltaj. Artıyı artıya bağlıyorum, yani kırmızıyı kırmızıya. Eksiyi de eksiye, yani siyahı da siyaha bağlıyorum. Bakın şu an bir miktar akım çektiğini görebiliyorum ama böyle bir led için çok düşük bir miktar. Şu an şöyle yaklaştırayım. Hiçbir led sağlam gibi durmuyor. Çünkü hepsinin üzerinde bir karartı meydana gelmiş. Birazcık voltajı yükseltip yanan var mı bakacağım ama hiç yanan var gibi gözükmüyor. Muhtemelen arada birkaç led patlayınca diğerleri de yanmamaya başlamış. Bu şekilde üzerine yerleştirip çalıştırmayı düşünüyorum. Buradaki sıkıntımız şu. Pilimiz 4.2 volt. Modül ledlerimiz 12 voltla çalışıyor. Voltajımızı bir şekilde yükseltmemiz gerekiyor ve aynı zamanda da pilimizi şarj etmemiz gerekiyor. Bir önceki videomuzda şu şekilde bir devre tanıtımı yapmıştık. Micro USB ile şarjımızı verdiğimiz zaman pilimizin artı ve pilimizin eksi kısımlarını buraya bağladığımızda Pilimizi otomatik bir şekilde şarj eden bir devre. Aynı zamanda da bakın şurada bir potumuz var. Potumuza da voltajımızı ayarlayıp şuradaki out artı out eksi kısmından 12 volta yükseltip buradaki modül ledlerimizi çalıştıracağız. Bu devrenin incelendiği videoyu izlemek isteyen arkadaşlar varsa da hemen şu üstteki linke tıklayıp o videoya ulaşabilirler. Kablolarımızı lehimlemek için pilin kutuplarını lehimliyorum. Pilin artı kutbuna kırmızı kablo lehimliyorum. Pilin eksi kutbuna da siyah kablo lehimleyeceğim. Pilimizin artı kutbuna kırmızı kablo, pilimizin eksi kutbuna siyah kablo lehimledik. Diğer arkadaşlar ışıldağın daha uzun süre yanmasını istiyorsa bu pilleri paralel yapabilir. Yani artı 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 diye birkaç pil daha buraya ekleyebilir. Ya da bu tarafa eksi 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 diye birkaç pil daha ekleme yapabilir. Modül ledime 12 voltu bu taraftan vereceğim. Bu taraftan da verebilirsiniz. Hiçbir şey fark etmez. Şu şekilde kendi orijinal anahtarını kullanacağım. Kendi anahtarı normalde iki kademeli, yani 0, burası 1, tekrar 0, tekrar 1. Bakın üzerinde bat artı ve bat eksi kısımları var. Pilimden gelen kırmızı yani artı kablomu buradaki bat artı kısmına lehimleyeceğim. Pilimden gelen siyah yani eksi kablomu da buradaki bat eksi kısmına lehimleyeceğim. Pilimi şarj etmek için bağlantımı bu şekilde tamamladım. Şimdi buradaki out artı out eksi kısımlarından iki tane kablo çıkışı alacağım ledlerimi çalıştırmak için. Bakın devremizin son hali bu şekilde oldu. Pilimizin artısını buradaki bat artı kısmına, pilimizin eksisini buradaki bat eksi kısmına lehimledik. Buradaki voltaj yükseltme kısmından da yani out artı out eksi kısmından da şu şekilde kırmızı ve siyah kablo çıkışı aldık. Evet, bu şekilde bırakıyorum. 12.1 volt civarında. LEDlerim için herhangi bir sorun olmayacaktır.
Pil için ayrıca bir BMS devresi kullanmaya gerek yok. Çünkü bu devrenin kendisinde zaten BMS mevcut. Anahtarın ortadaki bacağına out artımdan gelen kabloyu lehimliyorum. Anahtarın diğer iki bacağından herhangi birini, ister bu bacağa, isterseniz bu bacağa tekrar bir çıkış kablosu daha alıyorum. Bakın modül ledimizin iki bacağı var. Birisi beyaz bacak, bu benim eksim. Şu kırmızı beyaz da benim artı bacağım. Out eksiden gelen siyah kablomu buradaki beyaz kabloya direkt bağlayacağım. Eksi olduğu için. Out artımdan gelen anahtara kablo girmişti. Anahtardan çıkan diğer kabloyu da, yani kırmızı kablomu da buradaki kırmızı beyaz kabloya bağlayacağım. Out eksimden gelen bu siyah kabloyu, yani eksi kablom, modül LED'deki beyaz yani eksi bağlantısına bağlıyorum. Bakın anahtardan çıkan kırmızı kablom. Bunu da buradaki modül LED'in kırmızı beyaz kablosuna bağlıyorum. Evet, bütün bağlantıları tamamladık. Kapatmadan önce tabi bir deneyelim. Evet, gayet güzel bir şekilde ikisi de yanıyor. Bakın pilin eksi kablosunu, yani siyah kabloyu buradaki bat eksi kısmına bağladım. Pilin artı kablosunu, yani kırmızı kabloyu buradan geldim bat artı kısmına bağladım. Pilin şarjı için bağlantıyı bu şekilde yapıyorum. Şuradaki voltajımı, çıkışımı out artı out eksi kısımlarım vardı. Bunu 12 volt ayarladım. Out artı kısmından aldığım kırmızı kabloyu getirdim, anahtara bağlantısını yaptım. Out eksi kısmından aldığım siyah kabloyu da bakın direkt LED'imin şuradaki eksi bacağına, yani beyaz kablosuna bağladım. Anahtardan çıkan diğer kırmızı kablo da bakın anahtardan geldi. LED'in kırmızı beyaz kablosuna, yani artı bağlantımı yaptım. Bağlantımı tamamlamış oldum. Şimdi hemen akla şu soru gelebilir. Tek pil ile bu LED'leri ne kadar süre yakabilirim? Bunun cevabını şu şekilde bulabiliriz. Pilimiz yaklaşık 2000 mAh, yani 2 amperlik bir pil. Şimdi ışığı yaktığımda çekilen akıma şuradan bakalım. Kırmızı kablo üzerinden geçen akım şu an iki tane LED'im yaklaşık 0,5 amper civarında çekiyor. Voltajım da 12 volttu. 12 çarpı 0,5 dersem burada yaklaşık 6 wattlık bir LED yanıyor. Yani 3 watt bu çekiyor, 3 watt da bu çekiyormuş demek ki buradan bunu öğrenmiş olduk. Pilimin voltajı 4.2 volt. Yaklaşık 2 amper verdiğini söylemiştik. Yaklaşık 8.4 wattlık bir pilim var. 8.4'ü 6 watt'a bölerseniz bir adet pille bu şekildeki 2 adet LED'i 1,5 saat yakabilirsiniz diyebiliriz. Burada yapacağınız şey Ya led miktarını azaltacaksınız daha uzun süre bunu kullanmak istiyorsanız, ya da buraya 2-3 pil artırıp ledlerin yanma süresini artırabilirsiniz. Peki bunu nasıl şarj edeceğiz derseniz şuradan normal telefon şarj aleti micro USB kablosunu buradan takıyorum. Bakın şuradan baktığınızda pilim şarj olduğu için kırmızı ledim yanıyor. Pilim tamamen şarj olduğunda yeşil ledim yanacak ve şarj işlemi otomatik son alacak. Bu projenin 220 volt olan modelden tabii ki en büyük farkı araç çakmaklıktan da bunu şarj edebilirsiniz. 220 voltu her yerde bulmanız pek mümkün değil ama araç çakmaklığından 5 voltu buradan takıp burada ışıldağınızı çok rahat şarj edebilirsiniz. Bu şekilde bunu gayet güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi ışıkların hepsini bir kapatayım. Bakın ışık mükemmel. Şöyle biraz geriden çekelim. Şu an evin koridoruna geldim. Tamamen zifiri karanlık. Bakın şöyle açtım. Tekrar açıyorum. Mükemmel. Yani 6 wattlık bir ışıkla şu an burası yaklaşık 3, 3, 9, 8, 9 metrekare vardır. Çok rahat aydınlattığını söyleyebilirim. Kesinlikle uzmanlık isteyen bir proje değil. Birazcık bu işlere yatkın olan arkadaşlarımız varsa çok rahat bu projeyi yapabileceğini düşünüyorum. Umarım faydalı video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bundan sonra gelecek olan videodan haberdar olmak için bildirim butonunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Bugün de benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.